Babacım bak o elindeki zaman makinesi. O zaman makinesini bize ver lütfen.
Diyelim ki bu zaman makinesi. Tamam. O zaman çalıştırın bakalım haydi. Zamanda yolculuk yapalım. İnanmıyorum size zengin.
Ya baba ciddiyim ya. Tamam ver çalıştıracağım. Ama çalıştırdıktan sonra sakın korkmayın tamam mı? Yani kendinizi bırakmayın. Bir şey olur bir de ne bileyim.
Tamam tamam merak etme bir şey olmaz bize. Haydi çalıştır.
Tamamdır babacım ver onu. Evet hazır mısınız? Zaman makinesini çalıştırıyorum.
Hazırız zengin. Hadi bakalım çalıştır. Dünden beri zaman makinesi zaman makinesi deyip durdunuz. Bakalım nasıl çalışıyormuş göreceğiz şimdi.
Evet izleyin şimdi.
Zengin abi çok korkabilirler.
Fakir kardeşim yapacak bir şey yok. Çalıştırmamızı istiyorlar.
Çalıştırın çalıştırın biz korkmayız merak etmeyin. Zaten hiçbir işe yaramayacak.
Göreceksin baba. Zaman makinesi. Bizi 2019 yılına ışınla. Haydi.
Hı? Ne oluyor?
Babacım demiştim size. İşte çalışıyor.
Zengin ne oluyor? Deprem oluyor evde. Kaçın dışarı.
Hayır baba durun. Gidiyoruz.
Ve işte geldik. Zengin, fakir ne oldu size? Zengin biz neredeyiz şu anda? Babacım lütfen korkmayın. Biz aslında bu zamanda yaşıyorduk. Bu zaman makinesiyle geri döndük. 1999 yılına sizin zamanınıza. Biz aslında 2019'dan geliyoruz. Lütfen korkmayın. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Aa, ne oluyor? Babacım lütfen. Lütfen bırakma kendini.
Zengin evladım bunları aklım almıyor.
Hayır bana bir şey oluyor. Babacım, babacım bırakma kendini lütfen. Baba ses ver.
Zengin abi hemen bir şey yapmamız lazım. Çok korktu. Sanırım kalp krizi geçiriyor.
Evet kardeşim. Babacım beni duyuyor musun baba? Babacım beni duyuyor musun?
Zengin ben babamı hastaneye götürürüm. Sen de annemle ilgilen.
Tamam tamam. Anneciğim gel şöyle. Anneciğim lütfen gel şöyle. Lütfen sana da bir şey olmasın.
Evladım lütfen bana bir şeyler açıkla. Kafam çok karıştı. Hadi babacığım tutun. Tutun bana. Evet dayan baba dayan. Sırtımı aldım yetiştireceğim seni hastaneye. Dayan babacığım lütfen. Olamaz ya babam kalp krizi geçiriyor. Hemen hastaneye yetiştirmem lazım onu.
Anneciğim sen iyisin değil mi? Bir şeyin yok yani. Anne bak size demiştim. O zaman makinesi demiştim. Neden dinlemediniz beni? Bak babam kalp krizi geçirdi. Korktu birazcık.
Babacığım geldik hastaneye dayan lütfen çok az kaldı. Doktor bey, doktor bey açın hastanenin kapılarını doktor bey. Babam kötü durumda. Zengin evladım bu nasıl oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım kafam çok karışık. Biz şu anda hangi yıldayız?
Anneciğim bak anlatıyorum sana. Biz fakirle beraber aslında 2019 yılından geldik sizin yanınıza. Anlıyor musun beni? Aslında biz bu zaman makinesiyle zamanda yolculuk yaptık. Burası bizim şehrimiz. Biz çok zengin olduk anne. Hatta biliyor musun? Bizim çocuklarımız bile var. Arda, Rüzgar, Ayça, Öykü. Bunlar bizim çocuklarımız. Evlendik, karılarımız var.
Zengin demek ki zamanda yolculuk diye bir şey varmış.
Kafam hala çok karışık ama sanırım buna alışabilirim.
Anneciğim biliyorum şu anda birazcık korkuyorsun. Ama korkmana çekinmene hiç gerek yok. Burası bizim şehrimiz. Bak arkamdaki evde ben oturuyorum. Hemen karşımda da fakir oturuyor. Umarım babama bir şey olmaz ya, umarım.
Merak etme, o düzenli olarak aydan aya kalp krizi geçirir. Yani hiçbir şey olmaz ona, alışık o. Taş gibi adam o.
Tamam anneciğim, bunu dedin ya birazcık rahatladım. Bir şey olmaz değil mi babama?
Hiçbir şey olmaz zengin, korkmana gerek yok. Hadi götür beni de torunlarımla tanıştır. Demek ki benim 4 tane torunum var, öyle mi?
Evet, fakirin iki tane çocuğu, benim de iki tane çocuğum var. Gel anneciğim gel. Şu anda evdelerdir belki. İşte buradalar, hepsi burada. Çocuklar, karıcığım, biz geldik.
Zengin neredeydiniz siz ya? Sizi çok merak ettik.
Geldik işte geldik. Sizi şimdi birisiyle tanıştıracağım. Çocuklar hazır mısınız? Bakın bu sizin babaanneniz.
Ne? Babaannemiz mi? Babacım yoksa zamanda yolculuk yapıp babaannemi buraya mı getirdiniz?
Aynen öyle. Dur şu kapıyı kapatalım da. Merak etmeyin. Dedeniz de az sonra gelir buraya. Bir rahatsızlık geçirdi de fakir onu hastaneye götürdü.
Tamam, umarım bir şey olmaz. Zengin bu nasıl oldu ya?
Ya bakın aslında benim anne ve babam 1999 yılında bir trafik kazasında ölmüştü. Biz zaman makinesiyle fakirle beraber 1999 yılına ışınlandık. Ve annemi ve babamı o trafik kazasını yaşamamaları için evden dışarı çıkartmadık.
Demek ki o yüzden bize izin vermediniz. Evden çıkmamızı istemediniz.
Aynen öyle anneciğim. Çünkü trafik kazası geçireceğinizi biliyorduk.
Zengin evladım. Bu yaşadıklarımı aklım almıyor.
Anneciğim merak etme, zamanla alışırsın. Bak bunlar senin torunların. Arda nerede?
Arda eve kadar gitti, gelir az sonra.
Tamamdır. Arda da gelecek az sonra. Bak bu fakirin çocuğu Ayça. Bu benim çocuğum Öykü. Bu Rüzgar.
Babacım, demek ki bu babaannem.
Aynen öyle. Babaannen bu.
Babacım iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, merak etme. Ben böyle düzenli olarak kalp krizi geçiriyorum. Ama bir şey olmuyor ya. Alıştım artık.
Tamam baba, iyi bari. Zengin abi biz geldik.
Fakir kardeşim, babam nasıl?
Zengin bir şey yokmuş. Doktor öyle dedi. Bir anda kalktı. Size demiştim. Ona bir şey olmaz. O sapasağlam. Taş gibi adam. Tamam anneciğim. Miray, karıcığım. Bakın sizi kimlerle tanıştıracağım. Biliyorum fakir, biliyorum. Onlar senin anne ve baban. Aynen öyle. Demek ki zengin anlattı.
Vay be, dedem ve babaannem var artık.
Evet Rüzgar, şanslısın. Arda nerede? Gelir az sonra, eve kadar gitti. Tamamdır. Anneciğim, babacığım. Bak bunlar sizin gelinleriniz. Bunlar da torunlarınız. Benim oğlum var bir de Arda. O az sonra gelecek.
Vay be! Demek ki zamanda yolculuk gerçekmiş.
Evet tabii ki gerçek ya. Öyle bir şey var yani. Var ki sizi geldik oradan kurtardık. Normalde siz 1999 yılında trafik kazasında ölüyordunuz. Ama zamanla yolculuk yapıp sizi kurtardık.
Zengin amcamlara gideyim.
He? Babacım, babacım, demek ki geri döndünüz.
Evet Arda, geldik geldik. Bil bakalım bunlar kim?
Bunlar dedem ve babaannem değil mi? Korkunç büyük anne bize her şeyi anlattı. Dedeciğim, babaanneciğim sizi çok seviyorum.
Fakir, bu çocuk sana ne çok benziyor.
Evet evet, bayağı bir benziyor bana. İsmi de Arda.
Vay be, fakir iyi ki getirdiniz bu şehre bizi. Peki bu şehir kime ait?
Bu şehir bizim babacığım. Zenginle beraber bu şehri satın aldık zamanında ve kocaman bir hale getirdik.
Evet babacığım. Bundan sonra siz de bu şehirde yaşar mısınız? Lütfen 1999 yılına geri dönmeyin. Ben yaşarım valla. Peki bize ev var mı ev? Biz nerede kalacağız?
Babacığım, istediğiniz zaman gelin bizde kalın, zenginlerde kalın. Hatta size şuradaki boş evi de verebiliriz. Bakın şu ev boş.
Tamamdır. O evde bizim olsun. Hem komşu oluruz. Ya hayalimi gerçekleştirdiniz siz benim ya. İyi ki getirdiniz bu şehre.
Evet babacığım, ben de çok mutlu oldum geldiğiniz için. Bundan sonra hep birlikte yaşayacağız. Aşkım görüyor musun? Annem ve babam geri döndü. Evet fakir, çok mutlu oldum. Gerçekten ikisi de çok tatlı. Anneciğim babacığım, gelin şimdi size yeni evinizi göstereyim. Hemen şu yan tarafta, zenginin evinin yanında.
Ya babacım sonra gösterirsin. Dedemi ve babaannemi ilk defa görüyorum.
Ya Arda dur oğlum. İlk önce evlerine taşınsınlar. Zaten sonra sık sık vakit geçireceğiz. Her neyse, gelin takip edin beni. Bakın, bu evde ben oturuyorum. Bu evde Hasan Usta oturuyor. Burada zaten zengin oturuyor. Siz de şu evde oturun bundan sonra. Bu ev bomboş. Kimse oturmuyor burada. Hatta isterseniz bu apartmandan bir dairede de oturabilirsiniz. Ne dersiniz?
Fakir evladım bize fark etmez. Ama apartmana in çık in çık çok yoruluruz.
Babacım asansör var apartmanda, hiç merak etme.
Asansör mü? O da ne? 1999 yılında öyle bir şey yoktu.
Yok muydu? Tabii ya, siz bilmiyorsunuz. Oho var ya, ne icatlar var şu anda bu devirde. Uçak mı dersin, helikopter mi dersin? Bir sürü icatlar var. Her neyse, gelin gelin. Bakın burası sizin eviniz olsun bundan sonra, iki katlı.
Burası çok güzelmiş ya. Bizim eski evimizden daha güzel.
Evet evet, bayağı bir güzeldir. Merak etmeyin, evin içine de eşyalar alırız. Bundan sonra burada yaşarsınız.
Tamamdır, ben kabul ediyorum.
Ben de kabul ediyorum. Burası çok güzelmiş. Torunlarım da var benim. Çocuklarım da yanımda. Hem büyümüşsünüz. Daha ne isterim ki ben? Canım annem ve babam ya. Arkadaşlar, anne ve babam geri döndü. Artık onlar da bizimle olacak. Siz de mutlu oldunuz mu geldiklerine? Yorumlarda belirtin bakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Annem ve babam bundan sonra bu evde oturacak. Ve merak etmeyin, evin içinde dizayn edeceğiz. En güzel şekilde yapacağız. Mesela bu kata mutfak falan yaparız. Üst kata yatak oda, oturma odası, tuvalet, her şeyi yaparız. Merak etmeyin.
Tamamdır evladım. Gidelim de torunlarımla birazcık vakit geçirmek istiyorum. Onları daha ilk defa görüyorum.
Tamam babacığım, haydi gelin. Hasan Usta'ya da haber verelim de bu evi yapsın. Gelin baba gelin. Torunlarınızla birazcık vakit geçirin bakalım.